Ekonomiyle devam edeceğiz. Ekonomi tarafına yansıyan haberlerle. Şimdi biraz Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'na şöyle dikkat çekeceğiz. Kredi kartıyla taksitli harcamalara yönelik yeni kararlar aldı. Kredi kartlarında havayolu, seyahat ve konaklama ile ilgili yurt dışı harcamalarda taksitlendirme yasaklandı.
Hava yolu, seyahat acenteleri ve konaklama ile ilgili yurt dışı harcamalarında taksitlendirme yasaklandı. Konut hariç bireysel kredilerin tamamının risk ağırlığı yüzde yüz elliye çıktı. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu, kredi kartıyla taksitli harcamalara yönelik açıklama yaptı. Kredilerde sıkılaşmaya gidildiğini ve kredi kartlarıyla yapılan bazı harcamalarda taksitlendirmenin kaldırıldığını duyurdu. Kurum, kararların finansal istikrarın güçlendirilmesi amacıyla alındığını belirtti. B D D K ayrıca ihtiyaç kredileri ve kredi kartıyla harcamalardaki artışlarla ilgili de kararlar aldı. Bu doğrultuda ihtiyaç kredileri, nakit çekim dahil kredi kartı harcamaları, taşıt kredilerinin bankaların sermaye yeterlilik ölçümündeki risk ağırlığı arttırıldı. Bu krediler için risk ağırlığı yüzde elli fazla ile hesaplanacak.